Merhaba sevgili 6. sınıf öğrencileri. Eğitim kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere İngilizce dersinizden birinci dönemin birinci yazılı soru örneklerini anlatacağız. Ben İngilizce bilmediğim için İngilizce derslerini sevgili oğlum Yusuf sizlere anlatıyor. Ben şimdi sözü kendisine bırakıyorum.
Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Match the words with pictures. Evet, kelimeleri resimlerle eşleştiriniz demiş. Bakıyoruz hemen. Have breakfast. Ne demekti arkadaşlar? Kahvaltı yapmak demekti. Bakıyorum nerede kahvaltı yapıyor? Burada bir çocuk kahvaltı yapıyor. Bunu işaretledik. Take care of dog. Yani köpeğe bakmak, köpekle ilgilenmek, oynamak anlamına geliyor. Bakın burada bir köpek ve bir adam beraber vakit geçiriyorlar. Yani doğru cevabımız bu oluyor. Bu yüzden bunu da işaretledik. Help father, babaya yardım etmek diyor. Burada bir çocuk babasına bakın alışveriş yapmışlar, yardım ediyor. Bu yüzden C'yi işaretledik. Have a rest, dinlenmek demek arkadaşlar. Şurada koltuğa uzanmış bir adam görüyoruz. Dinleniyor, görüyorsunuz. Yorulmuş. Evet, visit grandmother, büyük annemizi ziyaret etmek demek. Burada çocukları büyük annesini ziyaret ederken görüyoruz. İşaretledik. Arrive at school, okula gitmek demek. Bakın şurada çocuklar okula gidiyor. Ve son olarak get up, kalkmak demek arkadaşlar. O yüzden buraya da G yazdık ve ikinci soruya geçebiliriz. Evet, choose the correct word demiş. Bakın burada normal kelimeler var. Get up, gets up var mesela. S takısı nereye geliyordu arkadaşlar? He, she, it olunca geliyordu. Kısaca anlatmak gerekirse. I, you, we, they de normal bir şekilde yardımcı fiillerimiz kalıyordu. Do da does oluyordu tabii ki he, she, it de biliyorsunuz. Go, goes oluyordu mesela. Evet, bakalım. I get up early in the morning. Bakın çok basit. I olduğu için zaten I gets up da bir ağzımıza oturmuyor değil mi? Bu yüzden I get up işaretledik. B'ye baktık. Ahmet does do his homework regularly every day. Bakıyoruz hemen. Hemen yani şuralara bakmaya gerek yok aslında. Bizim için önemli olan bu. Burada bunu sormuş. Ahmet bir he olduğu için, erkek olduğu için arkadaşlar tabii ki de does gelmek zorunda. He, she, it de does geliyordu. Direkt he yazmamış ama Ahmet olduğunu belirtmiş. Melek and I. Bu ne arkadaşlar? Melek ve ben. Yani ne oluyor? Biz oluyor değil mi? Hani bir kişiye söylerken biz. Ne yaparız? Go to the cinema demiş on the weekend. We go to the cinema on the weekend.
My mother sometimes takes a nap in the afternoon demiş. My mother dediği için benim annem. Bakın benim annem ne oluyor? Bir bayan olduğu için bakın şöyle she oluyor. She'ye ne geliyordu? S takısı geliyordu. Takes. Evet, hızlıca işaretledik. They don't, doesn't, don't mu doesn't mı? Bakalım. Play basketball in the school garden demiş. Onlar I, you, we, they'de ne geliyordu? Yardımcı fiilin normal olanı geliyor ve don't. Don't play. She doesn't brush her teeth every day. Evet. O yine bir bayanı söylemiş. Doesn't, do, does oluyordu biliyorsunuz. S takısı geliyordu. I don't visit my parents on Sunday. I don't visit me. Visit me. Tabii ki de I olduğu için, tek kişi ben olduğum için visit. I don't visit my parents on Sunday. Pazar günleri ziyaret etmiyormuş, etmemiş. How often does you clean the house? Evet. Ne sıklıkla evi temizliyorsun diyor. You dediği için bakın burada da aslında soru sorduğu için burada olmamış. Bu bir soru cümlesi olduğu için how often gelmiş. You da buraya gelmiş. Yani you'dan önce ne gelir? Do gelir. I, you, we, they de yardımcı fiilin normal olanı geliyordu. Tekrar söyledim. Do, does you help your mother in your bedroom? Tabii ki de you olduğu için yine do geldi. He wakes up. He wakes up at 7 o'clock every morning. Evet, match the words with their Turkish meaning. Kelimeleri Türkçe anlamları ile eşleştiriniz. Şimdi bakıyoruz, delicious. Bunlar kelime bilgisi arkadaşlar. Delicious lezzetli demek. Evet, şurada lezzetliyi gördük, işaretledik. Pancake arkadaşlar sabahları yapılır. Böyle krep gözleme anlamına gelir yabancılarda. Yani bizdeki krep gözleme anlamına gelen onlar da pancake diyorlar. O yüzden şurada krep gözleme gördüm zaten, işaretledim. It's all gone. Hepsi bitti anlamına. Hepsi böyle gitti bitti derken bir kalıp bu da. Hepsi bitti anlamına geliyor. İşaretledik. Enjoy it tadını çıkar anlamına geliyor. Bunu da işaretledik. Ve en son muffin böyle bir yumuşak kek anlamına gelir aslında. Burada kek görüyorum. O yüzden bunu da buraya işaretlediğimde sorumu tamamlamış oldum. Complete the sentences with was or were demiş arkadaşlar. Şimdi was were'ü nerede kullanıyorduk? Was'ı genellikle tekil olanlarda, were'ü ise çoğul olanlarda kullanabiliyoruz İngilizce'de. Lola and her parents. Şimdi Lola var, bir de onun anne ve babası var. Yani ebeveynleri var. Yani bunlar aslında çoğul kişi. 2 ve 3 kişiler değil mi? Bu yüzden aslında devamına bakmaya bile gerek yok. Bunlar 2-3 kişi olduğu için buraya were gelir. Ve Lola and her parents were in New York last Christmas.
Diye cümlemizi tamamlarız. Şimdi ikinci soruya geldiğimde Lola tek kişi, bakın başkası yok. Lola aslında burada her grandparents demiş ama burada cümlenin anlamına bakalım. Lola'ya was'ı bir koydum buraya. Lola was at her grandparents' house 2 days ago. Lola ebeveynlerinin evinde 2 gün önce oradaymış. Onu anlatıyor aslında. Yani tek kişi Lola anne ve babasının evinde 2 gün önce, burada 2 gün önce oradaymış. Yani cümlenin anlamı bu olduğu için buraya was geliyor. Yesterday afternoon, dün öğleden sonra Lola, evet, judo lesson'ı varmış. Lola yine tek kişi olduğu için judo dersine gitmiş. Judo dersindeymiş yani. Geçmiş zamanı belirtiyor. Bakın was were de zaten geçmiş zaman. Bakın hep burada last Christmas demiş, 2 days ago demiş. Ondan sonra yesterday demiş. Was were geçmiş zamanda kullandığımız kelime kalıpları arkadaşlar. Lola and her mom. Lola ve onun annesi in the yard 10 minutes ago. Bakın burada da 10 dakika önce söylemiş. Burada iki kişi olduğu için were koyduk. Lola ve onun annesi. Lola ve ben. Yani Lola and I dediği için yine were koyduk. Late for school yesterday. Dün okula geç kaldık demiş. Evet. 5. soruda choose the correct options. Koyu kelimelerden doğru şıkkı seçiniz demiş arkadaşlar. Bakıyoruz. Does, do var. Bakın yine he, she, it'te ne geliyordu? Does geliyordu. Yani S takısı geliyordu. Tekrar söylüyorum. O yüzden buraya direkt devamına bakmama bile gerek yok ama okuyalım. Does she attend course with his friends demiş. Yani doğru cevabımız does. B'ye bakıyoruz. Ali, what time, when do you wash the clothes? Yani what time mi gelecek, when mi gelecek? Bakıyoruz hemen. Hasan, I wash them at 22 o'clock. Yani saat 10'da temizlemiş. Bunu söylüyor. Şimdi burada direkt olarak saati söylediği için arkadaşlar aslında ikisi de ne zaman anlamına geliyor. Yani İngilizce'de what time, when ne zaman, what time'da ne zaman anlamına geliyor. Ama burada direkt saati söylediği için biz what time'ı işaretliyoruz. Eğer burada normal bir şey söyleseydi, ben akşam yıkadım deseydi o zaman when'i işaretlerdik. Veya öğleden sonra deseydi yine when'i işaretlerdik. Bu yüzden what time geldi. C'ye baktık. Ayşe and Aslı doesn't mı don't mu enjoy having breakfast early at weekends. Evet, güzel bir kahvaltı geçirmişler hafta sonunda. Peki burası bizi ilgilendirmiyor zaten. Ayşe ve Aslı dediği için bunlar iki kişi olduğu için normalde Ayşe bir she değil mi? Aslı da bir she. Şimdi she olarak baktığımızda doesn't gelmesi gerekiyor ama bunlar iki kişi olduğu için, bunlar they olduğu için I, you, we, they de don't gelirdi. Bu yüzden doğru cevabımız don't.
We celebrate Victory Day on 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı mı diyor. Yoksa 30 Ağustos Zafer Bayramı mı diyor. We celebrate Victory Day dediği için bakın Victory zafer anlamına geliyor arkadaşlar. Zafer 30 Ağustos Zafer Bayramı. Evet, 30 Ağustos geldiğinde de güle oynaya kutlayacağız. Bakıyoruz hemen. My friend get dressed for the school. Benim arkadaşlarım okul için giyindiler. At 8 o'clock in the morning demiş. Yani saatlerden önce ne gelir? Bakın şurada da bir ufak bir zaten bir kopya veriyor. Saatlerden önce at gelir arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız at. Evet, 6. soruya bakalım isterseniz. Match the definition 1 and 5 with words A and E. Yani 1 ve 5 arasında A ve E arasında eşleştirin diyor. You sleep here. Bakıyorum hemen, nerede uyursun? Burada yatak odası, işte oturma odası, mutfak vesaire var. Burada da açıklaması var. Tabii ki de bedroom. Bed yatak demek, room oda demek. Bedroom'da uyurum. Bu yüzden B geldi. You take a shower here. Burada duş alabilirsin diyor. Duşu biz nerede alıyoruz arkadaşlar? Bedroom'da alıyoruz. Yani banyoda alıyoruz. Bedroom banyo demek. You sit on the couch and watch TV here. Yani burada kanepede oturur ve televizyon izleyebilirsin diyor. Genellikle bu neresi arkadaşlar? Tabii ki de oturma odası, living room. İşaretledik. You cook food here demiş. Yani burada yemek yapabilirsin demiş. Biz yemeği nerede yapıyoruz? Kitchen'da yapıyoruz. Mutfakta yapıyoruz. You eat in this room demiş. Burada yemek yiyebilirsin. Yemek odası. Burada da dining room aslında yemek odası gibi bir anlamı var. Bu yüzden doğru cevabımız C oldu. Yedinci soruda complete the questions with the questions words. Evet. Soruları soru kelimeleriyle eşleştirin denilmiş. Burada cevapları var. Burada soruları var. Şimdi cevap olarak I was born in 202 demiş. Yani 2002'de doğdum ben demiş. Peki sen ne zaman doğdun anlamına gelen nedir arkadaşlar? Burada how old kaç yaşındasın anlamına, yani yaş olarak soruyor. Why niçin? Where nerede? Who kim anlamına geliyor. When ise ne zaman? When were you born? I was born in 202 and 2. Yani bunu tamamladık. Were you in these pictures? Evet. I was 10 years old. Burada 10 yaşındaydım diyor. Yani burada aslında kaç yaşındaydın demek istiyor. Kaç yaşındaydın? How old?
How old işaretledik. Were you in these pictures? Kaç yaşındaydın bu fotoğrafta? I was 10 years old. Bakın burada da I kullanmış, I kullanmış ve was kullanmış. Gördünüz mü? Yani tekil olanlarda geçmiş zamanda was geliyor. I am yerine I was geliyor. Tekrar burada da hatırlatmış olalım. Üçüncü soruya baktığımızda isterseniz şunları silelim, kafamız karışmasın. Were they last month? They were in Ankara last month demiş. Onlar, bakın onlar çoğul olduğu için were kullanmış. In Ankara last month. Yani geçen ay Ankara'dalarmış. Peki nasıl soracağız bunu arkadaşlar? Onlar nerede diye soracak olursak where, where, nerede? Yani where were they last month diye sorabiliriz. Dördüncü soruya baktığımızda were you late for school? Neden okula geç kaldın diye soracak gibi sanki. Because the bus was late. Evet, çünkü otobüs geç kaldı. Neden okula geç kaldın? Why? Niçin? Were you late for school? Beşincisine baktığımızda was your teacher last year? He was Mr. Tyler. Senin en sonki yılda öğretmenin kimdi diye soruyor. O da Mr. Tyler diye cevap vermiş. Kim anlamına gelen who was your teacher last year? Evet, doğru cevap da bu olmuş oldu. Complete the sentences with words in the box demiş. Şimdi buraya baktığımda burada eşleşmesi gereken kelimeler var ve cümleler var. What are you doing morning demiş. Yani aslında next morning de olabilir, tomorrow morning de olabilir. Sanki böyle bir muallakta kaldık değil mi? O yüzden birinci soruya atlayabiliriz. İkiye bakalım. I am going to dentist 3 o'clock demiş. Şimdi 3 o'clock saat 3 anlamına geliyor. Evet, saatlerden önce biz ne getiriyorduk arkadaşlar? At getiriyorduk. Yani bunu 3 de yazabilirdi buraya. Sadece 3 yazdı diye aldanmayın. Buraya at geliyor. Saatlerden önce at geldi. İşaretledik. Are you having a picnic? Evet. June 2 demiş yani. 2 Temmuz'da demiş. Are you having a picnic demiş. Evet, böyle belirli bir aylardan önce, belirli zamandan önce arkadaşlar biz on getiriyoruz. Eğer burada sadece June deseydi onun önüne in getirecektik. Ama burada belirli 2 dediği için bu yüzden on getirdik arkadaşlar. The students are going to receive nokta nokta week demiş. Arkadaşlar week'ler genelde next week ya da Nasıl diyeyim? Yani bir sonraki hafta gibi bir anlamı var. The students are going to. Bakın, are going to. Bir yere gidecek, receive olacak. Next week dediği için doğru cevap next week olmuş. Yani en uygun buraya geliyor. Tomorrow week olmaz. Yani dünkü hafta olmaz. Bir sonraki hafta. Zaten cümlenin anlamına göre de öyle. Kenji is starting school. Kenji'nin okula başladı. Ne zaman başladı? Bakın, September. Eylül demiş. Sadece September demiş. Bu yüzden az önce bahsettiğim olay buraya in geldi ve doğru cevabı işaretledik. Bu soru sınavda gerçekten çıkabilir. Zor ve güzel bir soru. What are you doing? En sonunda tomorrow kaldı. Evet, tomorrow da bir sonraki gün, yani yarın. What are you doing tomorrow morning? Yarın sabah ne yapacaksın diye soruyu sormuş. Evet, böylece sorularımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sınavlarınızda çok başarılı olursunuz.